Olumlu şeyler anımsatıyorsa sana şahane. <laughs> Verimli ders çalışmak için ne tavsiye edersin? İlk olarak akıllı çalışmak lazım. Yani ders çalışırken amacın ne? Bir onu da bir düşünelim. Bir dakika. Hani ders çalışmaktan amacın sadece sınavdan geçmekse <laughs> o zaman tavsiyem değişecek çünkü. Sınavda genelde belli konulardan daha fazla sorulur. O yüzden o konulara ağırlıklı çalışma, yani ağırlık listesi yapman iyi olabilir. Ama genel anlamda öğrenmek istiyorsan ve dersine değer veriyorsan tabii ki günlük pratik alışkanlık oluşturmakta fayda var. Mesela sabahları kalktığında kısa süreler 20 dakika 30 dakika yapmakta fayda var. Uzun süreler olmasına gerek yok. Her gün yaptığın sürece 20 ve 30 dakikalık çalışma seni çok çok büyük yerlere götürür. Bu her şey için geçerli. Genelde İngilizce için verdiğim tavsiye de bu biliyorsunuz. Onun dışında öncelemek önemli. Çalışmalarını öncele. Yani güne kalktığında telefonda WhatsApp bildirimlerini kontrol edip kahvaltı yaparken dizi film izlemek yerine kahvaltı yaparken hiçbir şey izleme. Kalktığında da bildirimlerini açma ve duşunu alıp yemeğini yedikten sonra ilk yaptığın şeylerden birisi mesela 20 dakika 30 dakika çalışmak olsun. Akşam yatmama sabah kalkma durumundan sıkılıyorum. YKS'ye hazırlanıyorum ve kendimi hep yorgun hissediyorum. Motivasyonum yok. O yüzden geç ders çalışıyorum. Verim alamıyorum. Şöyle bir şey tavsiye edebilir miyim? Düzenli motivasyon sağlamak konusundaki en etkin yöntemlerden birisinin kendi hayatımda vizyon olduğunu düşünüyorum. Vizyondan kastım ne? Oturup günde 10 dakika varacağın yer, hedefin hakkında bir hayal ediyorsun. Dediğim gibi hani beynin hayalle gerçek arasındaki farkı ayırt edemiyor ve şöyle bir şey dönmeye başlıyor. Sen bunu düzenli yapmaya başladığında bilinçaltını şey olarak düşün. Bir roket atar ve roket atara şey vermen lazım. Hani takipli roket atarlardan bahsediyorum. Bir resim vermen lazım. O resmi verdiğin zaman işte vizyonunda o resmi oluşturuyor. O resmi verdiğin zaman attığın roket resmi takip ediyor. Öyle düşün. Ve tabii ki günün sonunda burada disiplin de önemli ama vizyonun olduğu sürece yani sen mesela kendini buradaki vizyon ne olabilir mesela? Sallıyorum iyi bir üniversiteye gittiğinde nasıl bir ortamın olduğunu hayal edebilirsin. İşte ne bileyim neler yapacağını hayal edebilirsin. Pozitif şeyler genel olarak işte üniversitede ne bileyim Kulüplere katılacaksın, derslere gireceksin, çıkacaksın, çok farklı insanlarla tanışacaksın falan filan. Ama ben burada yüzeysel söylüyorum. Sen gözünü kapatıp her gün 10 dakika bunu hayal edeceksin ve bunu yaptığında aslında yani bir dakika, çok saçma falan diyorsanız, böyle bir şey daha önceden yapmadıysanız bunun gücünün farkında değilsiniz şu anda. Bu dediğim şey, şu an size söylediğim şey çok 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 büyük bir gücü var. Ama işin sıkıntılı yanı her gün yapmanız lazım. Bunu her gün yaptığınızda inanılmaz bir, yani ilerleyen günlerde fark edeceksiniz, inanılmaz bir şekilde ister istemez hedefleriniz yönünde, o vizyonunuz yönünde hareket etmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla bir vizyon kurma konusunda tavsiyem olabilir. Her gün 10 dakika bunu yapmanda fayda var. İkincisi sabah erken, yani uyku konusu çok önemli. Kendine limiti koyacaksın abi, yani o konuda da. Saat mesela bir üst limit belirleyeceksin. 11 oldu mu yataktayım. Ne olursa olsun yani. Hani bu benim için olmazsa olmaz yani. Kural. <laughs> Yapacak bir şey yok. O kuralı koyabilmen lazım. Uyuma kalkma disiplini isteyen askere gidiyor. <laughs> Asker farklı bir şey ama şöyle bir şey var. Şunu unutmamak lazım. Disiplin dediğimiz şey ya da irade dediğimiz şey limitli bir şey. Yani o yüzden iradenizi nasıl harcadığınız konusunda da bilinçli olmanız lazım. Yani şöyle düşünün. İradeyi bir batarya gibi düşünün. İradeyi her kullandığınızda bir tık azalıyor, bir tık azalıyor, bir tık azalıyor. Yapılan araştırmalarda şu keşfedilmiş. Genelde yemek yediğinizde, mesela öğle yemeğini yedin. Öğle yemeğinden sonra batarya biraz daha artıyor. Ama günün sonunda irade dediğiniz şey limitli. O yüzden öncelemek çok önemli diyorum size sürekli. Öncelemek en önemli olan şeylerden birisi, çünkü iraden yüksekken en zor işlerde iradeni harcamalısın ki iraden bittiğinde en önemli şeyleri halletmiş olasın hayatında.